Sevil merhaba canım. Görüntü var mı? Ee, bir de görüntü düz gözüküyor mu acaba Sevil? Ya da ters mi gözüküyor? Tamam, düz gözüküyor. Şimdi e, arkadaşlar bugünkü konumuz şans. Rana Hanım şans kapım kapalı ya da şans enerjim düşük ya da e, tamam yazı düz iyi. Şans enerjim düşük, şans kapım kapalı ya da şansım hiç yok, şanssızım diyenlerin dikkatine. Konuyu hiç uzatmadan konuya odaklanalım. Konu dışında kimse bir şey yazmasın ya da sadece Sevil Hanım'ı takip edin. E, Sevil Hanım buradan bir başlığı yazarsan sevinirim. Şimdi şans herkesin ihtiyacı olan bir şey. E, Rana Hanım şans, e, şans enerjim düşük ya da ben şanssızım, hiç şansım yok deyip mesela birçoğunu şikayetçi oluyorsunuz. Ben e, geçen bir canlı yayın yaptım. E, para tılsımı olarak mesela bir tılsım paylaştım. E, ve o videomuz aslında o videonun başlığına ne diye yazmıştım? Özel yayın olarak. E, bundan bir gece öncesi bunu eğer para tılsımı rune formülü özel yayın olarak mesela bunu paylaştım. İhtiyacı olan kişiler varsa o videoyu izleyin. Yayın bilgi edinmek isteyenlerin dikkatine özellik ile o videoda neden şansın yok, neden şans kapın kapalı ya da nereden uğursuzluk kaynaklanıyor ya da büyü negatiflerle ilgili ya da neler sebep olabiliyor senin şans kapının olmaması için E, bunlarla ilgili detaylı bilgiler verdim. O videoyu izlerseniz ya da Sevil Hanım şuradan şunun şeyini, linkini paylaşırsan sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle Rana Hanım şansım hiç yok, şanslı olamıyorum diyenlerin dikkatine. Öncelikle bu ritüeli dilediğiniz gün, dilediğiniz saatte yapıyorsunuz. Bu bir. İki, bu ritüel için size lazım olan, ben şöyle bir göstereyim. Bir tane klasik mum, bir tane A dört kağıdı, bir tane de kırmızı kalem. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Şimdi e, öncelikle Sevil, şu yayını kapatmadan bana şunu hatırlat. E, Rune'nin şeyi nasıl e, söylenmesi gerekiyor ya da nasıl aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi aklımdan çıkabilir. Ee, arkadaşlar bu rune tılsımı dilediğiniz gün, dilediğiniz saatte yapabilirsiniz. Bu rune tılsımını yapmak için öncelik ile kendi alanınızı, enerjinizi, e, sizin alanınızda çakralar temiz mi? Şans enerjisini kendinize çekebilecek, çekebilecek misiniz? Ondan sonra üzerinizde negatif yoksa hızlı sonucunu göreceksin. Şimdi ben şu an bunu çizdim, gösterdim. Birçoğunuz bunun ne olduğunu anlamıyorsunuz. Geçen bir yayın yaptım. O yayını izleyin. Para tılsımı ama bilgi amaçlı özel yayın diye de yazıyor orada. O yayını izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Rana Hanım şansım yok. Şans kapım kapalı. Ne yaparsam yapayım şanssızım diyenlerin dikkatine. Neden şanssızsın? Ne için şanssızsın? Önce bunu öğren. Üzerinde negatif varsa sen bunu yaptığın zaman faydasını göremeyeceksin. Ya da varsa yüzde yüz sonucunu almayacaksın. Belki yüzde yetmiş, yüzde seksen de sana fayda gösterebilir. Şimdi şansa ihtiyacı olanlar, şans kapınızı açmak istiyorsanız, şansı kendinize bağlamak istiyorsanız bu ritüeli en az üç defa tekrarlayacaksınız. kırk günde bir, kırk günde bir yaptığın uygulamayı, yaptığın kağıdı, tılsıma sonra gösteriyorum, yakıyorsun. Yaktığın zaman külünü açık havaya ya da bir meyveli ağacın altına üfürüyorsun. Teşekkür ederim runelere benim için çalıştığın, e, teşekkür ederim benim için çalıştın. E, artık özgürsün demen gerekiyor. Tılsımı yakıp külünü savuruyorsun.
E, üfürerek e, meyveli ağacın altına ya da yukarı şey so dışarıya bir yere üfürmen gerekiyor. Sonuçta özgürleştirmen gerekiyor runeleri. Ondan sonra bir gün ara veriyorsun, tekrarlıyorsun. kırk gün aradan geçti. Tekrar yaktın, bir gün ara verdin, tekrarlayabilirsin. Anlatabildim mi burayı? Evet anladık diye birden biriniz yazın. Demek ki net anlatabildiğimi şey yapayım. Şimdi üç kere kırk güne bir bunu yenilediğin zaman şans kapın yavaş yavaş açılmış olur. Kiminizinki tek seferden, kiminizinki üç defada. Ama yapıyorum yapıyorum olmuyor diyenler demek ki ciddi bir yolunda bağlılık, kilit, düğüm gibi ya da negatif gibi bir şey var. Onun için öncelikle profesyonelce olsun ya da benim sayfamda ritüeller var. Kendi şartların ile ev şartında arınabilirsin. Ondan sonra ikinci defasını e, oy pardon ondan sonra tekrar yeniden şansını deneyeceksin. Yeniden yapacaksın. Şimdi e, arkadaşlar iki tane harf şu şekil göstereyim. Ama bunu hemen çizmeye başlamayın. Bir dinleyin sonuna kadar. İçinde bir istek var. Şans kapını uyandırmak istiyorsun. Hızlı bir şekilde şans yolum açılsın istiyorsun, değil mi? Bunu yapman için bu gördüğün iki harfi birleştirerek yapman gerekiyor. Şimdi aldın A dört kağıdını, kırmızı kalem ile rune tılsımını çizerken niyetini de söyleyerek çiziyorsun. Ama e, şey yapmadan önce mumu yaktın. E, çünkü ne yapıyoruz biz? Mum ne için yakıyoruz? Ya da ateş enerjisi ne yapıyor? Senin alanını arındırıyor. E, ya da önünü açması için e, önünü açsın, yolun açılsın, şans kapını açılsın istiyorsan muhakkak ateş olacak. Mum yanacak. Sevi, sen burada mısın? Ee, şimdi arkadaşlar mumu yaktıktan sonra mumun üzerinde şu şekil ellerinizi gezdirdiniz. Ondan sonra şunu diyeceksiniz. Niyet ettim şans kapımı açmak için rune tılsımını yapmaya. Bu yaptığım rune tılsımı benim yararıma, benim hayırıma, şans kapılarımı açsın. Dört taraf yolum açılsın, şanslarım bol olsun dedikten sonra, dedikten sonra sen bu runeyi çiziyorsun. Şans kapım açılsın. Dört taraf yolum açılsın. Şansım bol olsun.
Benim sağlığıma, psikolojima zarar vermeden çalış diyorsun. Gördünüz mü ne yaptık? Şimdi bunu yaptıktan sonra mumu saat yönüden şu şekil gezdiriyorsunuz. Saat yönü ne oluyor? Saat yönünüz on iki, bir, iki oluyor. Ters gezdirmeyin, her şey ters olmasın. Saat yönüden gezdiriyorsunuz mumunuzu şu şekil. Şans kapım açılsın, dört taraf yolum açılsın. Bu rune tılsımı benim yararıma çalışsın. Bana ve yakınlarıma zarar vermeden çalış. Ben teşekkür edip etkini kaçırana kadar çalış dedikten sonra mumunu ne yapıyorsun? Mum yanmaya devam etsin. Koydun bir yere. Mumun devam ediyor yanmaya. Mumun kalıntısını çöpe atabilirsiniz. Sorun değil. Ondan sonra e, seni kendi nefesim ile e, ateş elementiyle zaten canlandırdın. Çünkü ateş yolunu açıyor. Seni kendi nefesim ile aktive ediyorum dedikten sonra üç kere üfürüyorsunuz runenize. Çünkü senin enerjini aldığı zaman tılsım neye ihtiyacın olduğunu senden daha iyi biliyor. Kendi nefesim ile seni aktive ediyorum deyip üç kere üfürüyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra tılsımınızı aldınız. Ee, bunu alıp da mesela cüzdanda bu şekil taşımayın. Tılsım nefes alan bir yerde kalacak. Sıkışmayacak. Yatak altı, ne bileyim gardırop altı koymuyorsunuz. Yatak üstü, buzdolabı üstü e, tılsımınızı koydunuz. Şu şekil. Kocaman yazmanıza gerek yok. Şu şekil yanına da bir tane yıkanmamış, parfüm sıkılmamış kıyafetini, örneğin bir tane atletini çıkarttın, şuraya koydun. Senin kokun, senin enerjin yanında olacak ki sen bunu üzerinde taşımaman için, çantanda taşımaman için. Şimdi bunu yaptın. Yaptıktan sonra iki saat içerisinde eğer kendini kötü hissedersen, birdenbire kötüleşirsen hemen ne yapıyorsun? Tılsımını yakıyorsun. Demek ki bu tılsımın enerjisi senlik değil. Hemen yakıp teşekkür ederim diyorsun. Bir daha da bunu yapmıyorsun. Yok yaptın. Yaptıktan sonra hiçbir sorun yok. kırk güne kadar kalıyor. kırk günden sonra tılsımını yakıyorsun. E, külünü savuruyorsun açık havaya ya da meyveli ağacın altına. Ondan sonra bir gün ara verdikten sonra birebir aynısını tekrar yenileyeceksin. Rana Hanım mum olmadan yapabilir miyim? Rana Hanım nefesimi mesela üfürmeye üç kere unuttum diyenler tekrar yakıyorsunuz. Tılsımınızı tekrardan yeniden yapıyorsunuz. Etki göstermeyecek. Çünkü e, senin e, bir enerji bu. Ateş enerjisi. Blokaları açıyor, yakıyor, yolunu aydınlatıyor. Bu ileride geliyor. Şans da arkasından yavaş yavaş seni bulmak için senin yolunu e, bulması gerekiyor ya da senin enerjini alıp sana yaklaşması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, anlamadığınız bir şey var mı? Şans kapım bağlı diyenler, üzerimde mesela bir negatif var da hiç şansım yok diyenler, yaptığınız örneğin birçoğunuza etki gösterebilir. Ama birçoğunuza belki hiç etki göstermeyebilir. Öncelik ile negatifinizden arınıyorsunuz. Ondan sonra bu tılsımı yapıyorsunuz. Hangi negatif var? Ne tür negatif var? Beddua mı? Musallat mı? Ee, ya da negatif mi? Hastalık mı? E, doktorluk bir derdin mi var? Bunları öncelikle analiz et. Bununla ilgili videolar var. Şimdi Sevil, unuttuğum bir şey var mı acaba benim burada anlatamadığım? Yok. E, şu tılsımla ilgili sorusu olan var mı? Bu tılsımı sadece kendiniz için yapıyorsunuz. Rana Hanım, oğlum için yapabilir miyim? Kızım için yapabilir miyim? Eşim için yapabilir miyim? Ya da neydi bu? Ablam için, abim için yapabilir miyim diyenler, kesinlikle hayır. Sen sadece kendin için yapıyorsun. Burada iki, iki tane runemiz e, e, işin içinde ama biz iki runeyi bir olarak e, şey yapıyoruz. İki runeyi bir olarak şu şekil yapabilirsiniz. Birleştirerek yapıyoruz. Şans kapınız açık olsun. Şans demek iddia ya da ganyan gibi şeylerden bahsetmiyorum. Şans demek iyi bir iş bulabilmek. Şans demek iyi bir eş bulabilmek. Bak şansıma ben bunu yapabildim. Şansıma işte karşıma iyi birisi çıktı. Çok şükür şansıma iyi bir yer buldum da çalışıyorum demek şans kapını açmak. Rana Hanım, ben şu an işte e, maç oynamak istiyorum, onu yapmak istiyorum. Acaba bunu yapabilir miyim deyip özelden bana yazmayın. Ben düzgün, iyi niyetli olan ya da ne istediğini bilen, her zaman söylüyorum. Ne yapmak istiyorsan bilinçli yap. Beni bu konuyla ilgili rahatsız etme. Ben göstermem gerekeni gösterdim. Şansa ihtiyacı olan çok kişi var. Rana Hanım şanssızım diyenler var. İşte şans kapını açmak istiyorsan bir tane runemiz zaten istek, içinde bir istek uyandı. Şans kapını açmak istiyorsun. Diğer runemizde hareket. İsteğini harekete geçirmek anlamına geliyor. Yolunuz açık olsun. Şans kapınızı en kısa zamanda evrenin güçleri, ruhlar, melekler, bu runeden sorumlu olan e, aktive ettiğin zaman sana yardımcı olacak olan tanrılar var. Tanrı Odin, Tanrı Freya, bir sürü Tanrı Thor. Mesela bazı şeylerde bazı tanrıların ismi tutularak ya da söylenerek geçmesi gerekiyor. Ama bu çok basit. Burada senin sadece benim dediğim gibi yapman gerekiyor. Ya da Tanrı ismini duyup buraya Tanrı ismini ilave etmeyin. Onların görevleri başka. Bu işten alakalı değil. Ee, az önceki verdiklerim. Ama gene de Rune'de işte e, ruhlar melekler dedi Rana Hanım deyip mesela düşünenler. Ruh melek sizin bizim görmediğimiz bir ilahi güç. Ee, biz e, Tanrı desek de, ruh melek desek de, periştah desek de, periler desek de sonuçta gözümüzün görmediği bir gücün olduğunu biliyoruz. Ee, bunlar bizim gözümüzde sadece o canlandırdığımız obrazlar. Mesela ne bileyim e, bir obrazı iyi olarak gözümüzde canlandırırız. Bazı şeylerde kötü olarak gözümüzde canlandırırız. O yüzden de insan bilinçli bir şeyler yaptığı zaman düşünerek yapması gerekiyor. Az bile olsa anlam verebilmeniz için ufak tüyolar vermiş oldum. Kadınlar özel günde yapabilirler. Evet. Çünkü basit ve kolay olduğu için istediğin gün, istediğin saatte A dört kağıdı, bir tane mum yolunu aydınlatsın, bir tane de kırmızı marker lazım. Bu kadar. Başka da hiçbir şeye ihtiyacın yok. Yaptın. Yaptıktan sonra iki saat içerisinde seni rahatsız etmiyorsa, rahatsız dediğim birdenbire ateşin çıkıp kendini kötü hissedip tansiyonun düşüp ya da tansiyonun yükselip ya da ne bileyim birdenbire fenalaştım filan dersen, o an kendini kötü hissedersen demek ki bu rune senlik değil. Üzerinde var ki bir negatif, bu rune geçemiyor. Şans kapını açamıyor ya da şansı sana yaklaştıramıyor. Bu runeden ya da Rana Hanım sen bunu verdin bana faydası olmadı diyeceklerin dikkatine. Benden hiç alakası yok. Senden alakası var. Kireçlenmiş, blokaj olarak düğümlenip kilitlenip yolların bağlandıysa ve yıllardır o negatiflerle yürü, yürüyorsan bir tane tılsım ile hemen maksat muradına yetemezsin. Enerjin, biyo alanın temizse maksat muradına hızlı yetersin ya da şans kapın hızlı açılır. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Geçen gün bir tane canlı yayın yaptık. Ee, ritüel verdim. Ee, rune tılsımı, para tılsımı olarak özel bilgi amaçlı ya da bilgilendirmek için yayın diye de oraya yazdım. İhtiyacı olanlar oradan e, daha geniş biyo alanınız ya da enerjinizi nasıl temizlemeniz gerekiyor. Sonra size e, tılsımlar olsun, ritüeller olsun hızlı nasıl sonuç verebiliyor. Orada tüm detaylı bilgiler var. Oradan bilgi edinebilirsiniz. Bireysel bakım için randevu almak isteyenler sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasından iletişim kuruyorsunuz. E, Türkiye içi, Türkiye dışı Nasıl randevu almam gerekiyor diyorsanız zaten yazdığınız zaman WhatsApp'tan otomatik linkler gidiyor. Ee, Türkiye dışı da Sevil Hanım'dan, şurada Sevil Hanım yaz telefon numaranı, e, randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize güzel günler dilerim. Şansınız bol olsun. Şans kapınız açılsın. Kimin hangi maksat muradı varsa. İlknur Hanım nasılsınız? Allah herkesin gönlüne göre versin demek istiyorum. Görüşürüz. Sevil teşekkür ederim.